Ailesine haber vermeye gittiğimizde içim acıdı. Torunu açtı kapıyı. Dedem nerede diye sordu. Ne diyeceğimi bilemedim. Kahroldu hepsi. Şimdi parti hazırlığı yerine cenaze hazırlığı yapıyorlar.
Ya bir polis meslektaşına bunu nasıl yapar?
O bir polis değil, katil.
Biz de onu adam sanıyorduk.
İnşallah karşıma çıkar da beynini dağıtırım.
Çıkacak. Çıkacak. Evet, kesin. Fırsat olacak.
Kendini suçlamayı bırak. Alışverişe gitseydin bile buna engel olamazdın. Sonuçta onunla beraber tuvalete giremeyecektin.
Üzüldüm sadece o değil ki. Ali Başkomiserin üzerimde emeği çok. Ne öğrendiysem ondan öğrendim. Hatta bu işi onunla daha çok sevdim. Ama şimdi onu yakalamaya çalışıyoruz. Bunca zamandır hayran olduğum kişi karşıma bambaşka bir kimlikle çıktı. İnsan kendini aptal gibi hissediyor.
Bir de amirimi düşün. Maraz Ali onun çocukluk arkadaşı. Kimi zaman sırt sırta, kimi zaman yan yana aynı düşmana kafa tutmuşlar. Şimdi birbirlerine silah doğrultacaklar.
Haklısın. Bu olay en çok onun için zor.
O zaman yanında olalım. Ne düşünüyorsunuz amirim?
Bu işin içinde başka bir iş oldu.
Sizce bunu Ali Başkomiserim yapmadı mı?
Ali'yi tanırım. Bunu yapacak bir adam değil. Bence biri ona sağlam bir tuzak kurdu.
Peki bunu nasıl ortaya çıkartacağız?
Tek başımıza ortaya çıkarmamız zor. Ali'yi bulmamız lazım.
Bir de arkası var amirim. Burası, burası.
Amirim. Acil servisten bir bildirim var. Ali Başkomiserin kimliğiyle kayıt alınmış. Bir kurşunlama vakasıyla ilgili.
Ali vurulmuş mu?
O değil. Getirdiği kız. Durumu da ağırmış.
Fırlayın çocuklar. Ali herkesten önce uğraşmamız lazım. Çocuklar etrafı kontrol altına alın. Benden komut bekleyin. Ben söylemeden kimse ateş falan etmeyecek. Ali'yi canlı yakalamak istiyoruz. Etrafı kontrol altına alın. Haydi.
Ali! Buraya kadar Ali. Boşuna çıkış da arama. Yok. Teslim ol. Silah yok, silah yok!
Gel. Gel çabuk çabuk.